Nasıl? Yakışacak mı sence?
Bence eskisinden daha iyi.
Bu harikulade adama ancak bir kadın eli bu güzel çehreyi hediye edebilirdi. Ellerine sağlık. Tutar mısın? Biraz aşağıya. Topallamaktan da sıkıldım artık. Evet. Çetin bir harp için hazırım.
Baba, harp etmektense gitsek buralardan.
Gidecek bir yer yok Roza. Artık benim zaafımı biliyorlar. Ayrıca şivenizin arkasındakiler o kadar güçlüler ki biz nereye gitsek bulurlar.
O kadar güçlülerse kazanamayacağımız bir harbe girmek seni korkutmuyor mu?
Hayır. Kazanabiliriz.
Nasıl?
Tek bir yolu var. Şivenaz'ın isteklerine boyun eğerken onları Abdülhamit'in kucağına atmak. Ama bunu öyle iyi bir şekilde yapmalıyız ki bizden asla şüphelenmemeliler.
Seni kaybetmekten korkuyorum baba. Benim bu hayatta sahip olduğum tek gerçek şey senin sevgin.
Benim de öyle kızım. Benim de öyle.
Takdim edeyim. Bay Vambery ve İşkodralı Celalettin Paşa. İşkodralı Paşa zaten bizim için çalışıyordu. Bundan böyle Vambery Efendi de aramıza katıldı.
Anlaşılan sizi de kuyruğunuzdan tutmuş.
Mecbur kaldık Vambery Efendi. Mecbur kaldık.
Ama böyle yapmayın. Tehdit ettiğimi düşünürseniz başarılı olamayız. Ben tedbir alıyorum o kadar. Şimdi Abdülhamit'in Balkanlardaki halkı harekete geçirmesiyle gizli bir teşkilatı keşfedildi. Çok gizli.
Evet. Her devletin böyle bir teşkilatı olmaz ama şu kadar devlet yıkmış, şu kadar devlet kurmuş Türklerin böyle bir teşkilatı her zaman olmuştur.
Bizim hedefimiz de bu teşkilata ulaşmak. Bu hususta malumat alabilmek için Jön Türklerle beraber Avrupa'da olan birisinden yardım alacağız. Ama onların şartı da Sabahattin Efendi'yi güvenli bir şekilde Avrupa'ya ulaştırmak.
Bundan bize ne?
Belki sizi ilgilendirmiyor olabilir. Ama beni ilgilendiriyor. Beni ilgilendiren her şey sizi de ilgilendirir, öyle değil mi? Değil mi, değil mi? Sabahattin Efendi'yi başka bir hastaneye nakledecekler. Ve bu hastanede askerler var. Tedavi gördükleri için onları korumakla görevli başka askerler de var. Yani hastanede askerler kol geziyor.
Yani o askerler orada olduğu müddetçe Sabahattin'i kaçıramazsınız.
Evet. İşkodralı Paşa yardım edecek tabii bu hususta. Ordu müfettişi olarak Sabahattin Efendi'nin götürüleceği hastaneyi teftişe gidecek. Hastanede askerler var. Hepsinin naklini isteyecek. Böylece hastanede hiç asker kalmayacak.
Bunun neticeleri ne olur Fuat Efendi? Bu işi benim yaptığım öğrenilir. Hünkârım benden hesap sorar.
İşte burada da Vambery Efendi devreye girecek.
Nasıl?
Bir istihbarat aldığınızı belirten mektup yazacaksınız. Ermenilerin hastaneyi basacağını, savunmasız askerleri öldüreceğini söyleyeceksin. Bu istihbaratı İşkodralı'ya sen vereceksin.
Böylece İşkodralı kurtulacak. Peki ben nasıl kurtulacağım?
Sen kurtulmanın yolunu bulursun Vambery. En iyi yaptığın iş. Şimdi ihbarı yaz ve imzala.